Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Veba salgınından askeri üsse kadar kullanılan bir yerden bahsedeceğiz sizlere. Buraya Veba Kalesi de adı veriliyor. Evet, çok amaçla kullanılmış Fort Alexander Kalesi şahit olduğu olaylarla dikkat çekiyor. Denizin ortasında gizemli bir şekilde duran kale 1838 ve 1845 yılları arasında yapay bir adanın zirvesine dikildi. Kale günümüzde daha çok Veba Kalesi olarak anılıyor. Şimdi bu ilginç kalenin hikayesine bir bakalım. Rusya'da 1703 yılında St. Petersburg şehrinin kurulmasının ardından birkaç kale inşaat edilmesi kararı alındı. Kalelerin stratejik olarak şehri ve etrafını korumak için Finlandiya Körfezi'nin karşısında Baltık Denizi'nin üzerinde kurulması planlandı. Bu karar 1721 yılına kadar süren Büyük Kuzey Savaşı sırasında alındı. İki asırdan fazla bir zamanda Rusya'nın güvenlik için Finlandiya Körfezi'nin kuzey ve güney kıyılarının arasında yaptığı kaleler 40'ın üzerine çıktı. Bu kalelerden özellikle Fort Alexander'ın ilgi çekici bir hikayesi var. 1838 ve 1845 yılları arasında yapılan kale, Körfez'deki diğer kaleler gibi bir imparator Nikolay ve sonrasındaki kardeşi Alexander'ın yönetiminde bulunuyordu. Yapay bir adanın en zirvesine dikilmişti. Askeri üs olarak tasarlanan kale o kadar görkemliydi ki tek başına bile St. Petersburg'u işgal etmeye kalkışanları önlemeye bile yetiyordu. Oval şekilde bulunan bu kale 6000 metre genişliğindeydi. 3 katlı binalardan oluşan yapının merkezindeki bir avlu ve 1000 askeri barındırabilecek odalar bulunuyordu. Top atışı yapmak için 103 deliği bulunan kalenin çatısında ilaveten askeri üstünlüğü sağlamaya yönelik 34 adet geniş silah atışı bölümü yapılmıştı. Açıkçası askerler bu kalede hiçbir zaman savaşmadı. Kale caydırıcı bir unsur olarak sadece iki kere kullanıldı. Bu olaylardan ilki 1863 yılında İngiliz İmparatorluğu'ndan beklenen saldırıydı. İkincisi ise 1877 ve 1878 yıllarında gerçekleşen Osmanlı-Rus Savaşı'ydı. 19. yüzyılın sonunda geliştirilen modern silahlar ve yüksek patlayıcılar karşısında bu kale askeri savunmada önemini yitirmiş, sadece mühimmatları yığmak için kullanılır olmuştu. 1894 yılına gelindiğinde Alexander Yersin veba salgınını keşfetti. Rus hükümeti salgını önlemek için özel bir komisyon kurdu. Bununla birlikte hızlı araştırmalar yapabilmek için uygun bir yere ihtiyaç vardı. İşte burası Alexander Kalesi'ydi. Fort Alexander Kalesi uzun süredir askeri üs olarak kullanılmıyordu ve anakaradan da izole durumdaydı. Kale Rus bilim insanlarının kolera, tetanos, tifüs ve kızıl gibi hastalıkların ölümcül virüsleriyle ilgili çalışmaların yapılması için mükemmel bir yerdi. Ancak onların ana meselesi veba salgını için serum ve aşı geliştirmekti. Kalede araştırmalar yapılması için Ocak 1897 yılında Deneysel İlaçlar Krallık Enstitüsü kuruldu. Kaleye yerleşen bilim insanları uygulamalarını her zaman başarılı olmasa da atlar üzerinde denediler. Çalışmalar sırasında ekipten 3 kişi zatürreye uğradı.
Bir kişi vebaya yakalanmıştı ve ikisi de yaşamını yitirdi. Ölenlerden birisi ekibin başındakiydi. Hastalığın diğer ekibe ulaşmaması için riske karşı ölüler kaledeki fırında yakıldı. Sonuç olarak araştırma ekibi kalenin imkanlarıyla birçok salgın hastalığa karşı serum geliştirmeyi başardı. 1917 yılında komünist rejiminin gelişmesiyle birlikte laboratuvar kapandı ve kale Rus donanmasına bırakıldı. Araştırma çalışmaları Moskova ve Petrograd'a taşındı. Resmi olarak 1983 yılında terk edilen Fort Alexander Kalesi günümüzde daha çok Veba Adası olarak biliniyor. Kale 2000'li yıllarda ziyaretçilere, fotoğrafçılara, illegal partilere açık bir mekan haline geldi. Günümüzde kışın kaleye ulaşım zor olsa da yaz aylarında turistler tarafından botlarla ziyaret edilebiliyor. Bir çalışmamızın sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.